Köprüsü hem de Kadıköy e, Kartal Maltepe hattına giden E beşin güzergahının başlangıç noktası. Diğer tarafta e, Çamlıca Ümraniye hattına Alemdağ Şile istikametine doğru giden hattın başladığı nokta. Diğer tarafta ise yine Kadıköy hattı var. Bu nedenle trafik için önemli bir nokta. Gün için aslında bir değerlendirme, bir özet yapmam gerekirse aslında korkulan şey trafikti. Bir önceki kar yağışında İstanbul'da yaklaşık bir ay önce yoğun kar yağışı nedeniyle trafik bazı noktalarda adeta durma noktasına gelmişti ve mahsur kalan vatandaşlar olmuştu trafikte kalan. Ama bugün o korkulan olmadı. Önlemler çok öncesinden alındı. Kar yağışı da aslında beklenildiği kadar yüksek miktarda olmadı. Bunun da etkisi var ama e, yer yer bazı noktalarda, mesela Anadolu yakasında Üsküdar'da şu anda evet kar yağışı var ama şu anda başka bir noktada kar yağışı yok. Avrupa yakasında daha az, daha e, lokasyonlar farklılık gösterebiliyor. Ee, özellikle pik saatlerinde, mesai bitim saatlerinde gözler trafiğe çevrilmişti. En kritik noktalarda dahi herhangi bir trafik yaşanmadı. Zira vatandaşlar toplu taşımayı çoğunlukla tercih etti. Tabii e, idari izinler de, alınan önlemler de bir hayli etkisini gösterdi. An itibariyle de normalde yirmi dört saatinde de etki, e, yoğun bir trafiğin olduğu, trafiğin her an olduğu diyelim aslında. No, bu noktada da e, trafik şu anda yok ama kar yağışı belli aralıklarla devam ediyor. Bunun altını çizelim. Söylediklerimiz trafik için, e, evet trafik çok açık diyoruz ama bu vatandaşlarda bir rehavete e, neden olmamalı. Bunun da altını çizelim. Zira kar yağışı devam edecek. Önümüzdeki günlerde de aralıklarla devam edecek. Bir önemli not daha Rasim. E, fırtına konusunda da meteoroloji uyarmıştı. Özellikle baca zehirlenmeleri ve çatı uçmaları konusunda vatandaşların bir hayli dikkatli olmaları gerekiyor. Çünkü şiddetli bir fırtına da var. Daha önce İstanbul'da bunu birçok kez yaşadık. E, istenmeyen olaylara neden olabilir. Bu konularda da vatandaşlar bir hayli dikkatli olmalı diyelim ve sözü tekrar sana bırakalım.